Merhaba arkadaşlar. Sitemizin son bölümünü incelemeye başlayalım. Ücretsiz online dersler bölümünü inceleyebilmek için öncelikle üye girişi yapmalısınız. Üye girişi yaptıktan sonra ben burada yaptırdım. Mutlu Üçgen isimli öğrencimizi üye girişi yaptı. Ee, sol tarafta online sınavlar, online dersler var bakın. Online derslerin üç çizgisine tıkladıktan sonra ders tanıtım bölümünü bir inceleyelim. Unuttuğunuz zaman buradan bütün bilgileri video izlemeden e, bulabilirsiniz. Neymiş mesela? Genelde haftada bir defa olmak üzere online ücretsiz ders yapılmaktadır arkadaşlar. Bazen iki haftada bir de olabiliyor ama haftada bir genelde yapmaya çalışıyoruz. Ücretsiz ders konularını belirlemek için her hafta başında konu anketi uygulanmaktadır. Bu anketlere katılıp biz bunu belirlerken, anketi belirlerken e, konuları değişik seviyelerde tespit ediyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde birer tane konu o haftanın konusu seçebileceğimiz e, müfredata uygun belirliyoruz. Bunlardaki ankete katılıp e, en yüksek çıkan, ankette en, en yüksek çıkan e, konuyu o hafta ders olarak işliyoruz arkadaşlar. Anket sayfasına git dediğiniz zaman buradan anket sayfasına gider. Anketler bittikten sonra tarihi mesajla bildiriliyor size. Yer seçme sayfamız var. Sınıflarımız yirmi kişilik. Dolayısıyla yirmi kişi içerisinden mutlaka yerinizi seçmelisiniz. Yoksa e, derse katılamazsınız. E, yer seçmeye yine buradan tıkladığımızda gider. Fakat şu an için e, yer seçme aktif değil arkadaşlar. Her ne kadar şu an şurayı yapsam da götürmeyecektir. Çünkü şu an anket zamanı. Daha sonra bildirimler sayfasına gidebiliyoruz. Mesela buradan da tıkladığımızda bakın değerli üyemiz, herhangi bir anketimiz şu an yok. Bir, bir e, anketle ilgili bir bildirim almamış. Peki hesabım sayfasına geri gideyim. Bildirimleri şuradaki mesajdan da görebiliyorsunuz. Şuna tıkladığınız zaman bakın şu an için herhangi bir bildirim yok. Tümünü gör derseniz yine biraz önceki gittiğimiz sayfaya gidecektir. Şimdi ben burada durduruyorum. E, anketi oluşturup adım adım inceleyelim.
Evet, anketi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat edin. E, mektup zarfı gibi olan bildirim kısmına dikkat edin mesajlarınıza. Sayfayı yenilediğim an artık benim mesajım düştü. Bakalım mesajda ne diyor? Yeni ders anket duyurusu diyor. Anket bitiminde sınıftan yer seçmeyi unutmayınız diyor. E bunu eğer mesajlarda direkt görmek isterseniz buradan görebilirsiniz. Peki sol taraftan online dersler bölümünden tanıtım bilgilendirmeden de gidebilirsiniz. Konu, konu anketine katılım, katıl diyerek de gidebilirsiniz. Buradan geldik. Daha hiç olmadı. Şuradan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da gidebilirsiniz. Şu ana kadar katılım bu kadar gerçekleşmiş. Hangi konuları belirlemişiz haftanın konusu için? Mutlak değer, üslü sayılar, denklemler, limit, türev, üçgende benzerlik konularını belirlemişiz. Siz de sayfayı aşağı doğru ilerlettiğinizde bu ankette katılabilirsiniz. İstediğinizi seçin. Mesela hangisini seçelim? Şuradan beşlerden birisi değişsin. Türevi seçelim mesela. Eşitlik olursa arkadaşlar onların arasından bir tanesini biz seçeceğiz demektir. İstek gönder dediğimizde bakın kimi seçmiştik? Türevi seçmiştik. Türev altıya çıktı. Şu an anket durumumuz bu. Peki ne zaman bitecekmiş anket? Ne zaman sonuçlanacakmış? Şurada yazıyor bakın. on dokuz sıfır altı iki bin yirmi üç saat gece on iki gece yarısında bitecekmiş arkadaşlar. Peki ben yine durduruyorum. Şu an e, yer seçmeyi de göstermem lazım. Süreyi biraz erken alayım. An- anket bitmiş olsun. Yoksa bize yer seçtirmez. Durduruyorum. Evet arkadaşlar. Anketin sonuçlanma tarihi on dokuzuydu. Ben onu değiştirdim. E, sayfayı yenilediğimde bakın artık anket e, anketiniz kabul edilmiş diyor. E, yani istek isteğiniz kabul edilmiş. Yer seçin diyor. Yerimi belirle diyebilirim. Ya da bu sayfayı göremediysem, daha sonra girdiğimi düşünürsem şuradan da görebilirsiniz. Ders için yer seç. Artık aktif hale geldi. Daha önce kapalıydı. Anket bittiği için artık burası da açılmış oldu. İstediğinizden girebilirsiniz. Buradan yer seçe tıklıyorum bakın. Yerimi seç dedim. Evet. İki arkadaş yerini belirlemiş. Biz de yerimizi belirleyelim. Bu yirmi kişilik yerden dilediğimiz bir tanesini belirleyelim. Bunun bir önemi yok. Sadece sınıfa katılımı yirmide sınırlayabilmek için bir şekil yapmış olduk burada. Yerimi kaydet diyoruz arkadaşlar. Ve bizim yerimiz artık şurası belirlendi. Başka bir yeri seçmeye çalışırsam bakalım.
Seçmeyecek. Niçin seçmiyor? Daha önce bir yer seçtiniz diyor. Peki biz yerimizi seçtiğimize göre e, hesabıma geri geleyim. Hesabıma geri geleyim. Bakın mesajlarda herhangi bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi şu an yer seçme zamanının bitirilip öğretmenin bize mesaj göndermesi lazım. Yine durduruyorum. Öğretmen süre bitiminde mesaj gönderecek. Gönderelim. Öğretmen mesajını attı. Sayfayı yenilersem şuradaki mesajlar değişecek arkadaşlar. Hemen sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi ikiye çıktı. Şimdi ben buradan mesajlara tıkladığımda ne dedi? Artık Ömer Sümter sizi planlamış Zoom toplantısına davet ediyor dedi. Çünkü yerinizi belirlediniz. Başka kişiler bu derse katılamaz. Zira yerini belirlememişti. Tümünü gör diyeyim ben buraya. Bakın toplantıya katılmak için tıklayın lütfen dedi. Şimdi vakit geldiğinde saat kaçtaymış onlar falan burada yazıyor bakın. Şurada öğleden sonra beş buçuktaymış. Vakit geldiğinde toplantıya tıkla derseniz, şuradan tıklama yaparsanız sizi bilgisayarınızda ya da telefonunuzda e, eğer Zoom programı yoksa önce onu yüklemelisiniz tabii ki. E, daha sonra arkadaşlar uygulamayı aç dedim ve Zoom programına derse katılım sağlıyorum. Eğer burada bir sıkıntı çıkacak olursa şurada linkini paylaştığımız gösteriyorum. Bu linki kopyalayıp arama motorunda e, Zoom adresinde yap- yazarsanız ve parolasının da bu olduğunu bilirseniz derse katılımınızı yine sağlamış olursunuz. Ana durum şuradan yürüyor. Şuradaki mesajlar bölümünde sizlere iletilen mesajları takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ya buradan ya da şuradan arkadaşlar. Sol taraftaki bildirim ve duyurular kısmından takip ediyorsunuz. Online ders bildirimleriniz diyerek onu takip ediyorsunuz. Bunun dışında yapılacak herhangi bir şey yok. yirmi kişi içerisinde olduktan sonra sınavlara katılımınız sağlanmaktadır. Kolay gelsin diyelim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.